Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün çarkıfelek oynuyoruz.
Bugün
5 tur boyunca çıkan her şeyi yapmak zorundayız. En fazla çıkanı yapan, göster Yusuf paraları.
böyle böyle paralar.
Oo, paralara bak, paralara. Ortada 5000 lira para var. Kazanan 5000 lirayı alır gider. Anlaştık mı?
Evet, anlaştık.
Bak video sonunda kimse ağlamasın. Parayı aldığım gibi kapıdan çıkar giderim, umurumda olmaz.
Taş, kağıt, makas.
Tamam, sıra bende.
İşte biter.
Geç karşıma.
Ya işte biter. Hayır ben.
İyi hadi sen çevir. Hızlıca çevir. Boş.
Boş. Boş.
Tamam. Yavuz Selim ilk turu geçti. Yavuz Selim birinci turun galibi ve geçti.
Terbiyesiz.
Şimdi senle ben aramızda ilk sen çevir istersen.
Taş, kağıt, makas.
Makas.
Ben.
Evet çevir. Ne geldi?
Ne geldi? Bu.
Acıye! Acıye! Evet işte bu.
Hiç acı değil ama ben biliyorum hiç acı değil.
Tamam gel gel gel. Arkadaşlar acı bu bu arada. Yavuz Selim'in öyle dediğine bakmayın, bir tane ağzına süremez.
Ben bunu yerim çocuğum. Ben acıdan da pek hoşlanmıyorum.
Ben bilmiyorum. Çok tatlı bir acısı. Hayır hepsi. Kesinlikle hepsi değil mi? Kameraya doğru söyle de arkadaşlar duysun.
Yalnızca Evet.
Vay, paranın peşinden gidiyor. Tamam tamam, biraz yoğurt yiyebilirsin. Yusra da tikini aldı.
Hadi.
Sıra bende. Şınav var, mekik var.
Kesin acı yedi. Sarımsak var.
Kafanı suya sokma var, sarımsak var.
Sarımsak var.
Çeviriyorum, hazır mısınız?
Soya sosu var.
Çeviriyorum.
Tamam.
Ne geldi? Çeki bakayım.
Ne geldi? Bu geldi.
Ne?
Suda nefes.
Suda nefesini tut geldi. Balkona yürüyün.
Hadi bakalım.
Yürü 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 balkona.
Evet yürü yürü balkona canım.
Arkadaşlar.
Ben.
Tamam sana ceza gelirse. Oğlum bu ceza zaten, ne manyaksın. <laughs> Dur.
Tamam, önce baban yapsın.
Dur bir dakika, ben ceza al.
Hayır.
Tamam sok. Kim yaptı?
Ben yaptım. Sen yaptın.
Bir daha yaparsan gerçekten döver ama abin seni.
1, 2.
Dur. Dur dur dur. Yapmayın bir dakika. Ya 30'a 1 işte 30 50 kaç?
Kaça kadar sayacağız?
İyi güzel kokmuş. 50, 50.
30'a kadar sayıyorlar.
1.
Kafam bir anda suya sokma. Ne yapayım ben öyle? Hadi 1 2 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 50.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 15, 17,
Kafamı bir anda su.
29, 30.
Nefes alamadım.
Ben de. Bu da mı? Buna nasıl kattık?
Gerçekten nefes alamadım.
Tam
Yürüyün içeri hemen. Ben de tikimi aldım. Yürü. Ben de tikimi aldım. Kaldı 4 tur.
Ben.
Yavuz Selim çevir.
Hayır.
Çeki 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 görsünler arkadaşlar. Ne geldi?
Sarımsak ye.
Sarımsak ye. Hayır.
Hayır. Bir adet ponçik ye.
Baba bir dakika, bir dakika, sarımsak.
Nerede? Bir adet ponçik ye. Bak buradaydı. Bu işte.
Tamam, pankek geldi. Vallahi şanslı çocuksun.
Hangi?
Al. Buyur pankekini.
Baba ponçik yazmışsın, değiştiremiyorum. Arkadaşlar kazandım.
Evet, Yavuz Selim şu an hepimizden önde. İkinci tikini aldı.
Ben de. 1, 2, 3.
Peki bakayım, g g g g g g g g g. Bu ne ya?
Ya sarımsak yiyeceğim.
Boş geldi çocuğa ya.
Sarımsak geldi.
Ve ben de. Ama bir şey söyleyeyim, bana gene gelecek kötü bir şey. İlk elden nefesini suda tutma geldi zaten. Çeviriyorum.
Yok.
Ne geldi?
Ne geldi? Ne geldi?
Nar ekşisi geldi ya. Şöyle göstereyim nar ekşimizi. Bu arada bunun hepsini bitireceğim.
Ne?
Yok.
Bu arada hepsini gerçekten. Şaka yaptım ya.
Saçmalama.
Siz iyi misiniz?
Bir paket daha var zaten.
Hepsi içilir mi? Oo! Üstüne attı.
Peçete getireyim.
Peçete getir. Atayım ağzıma.
Al.
Atayım mı?
Al.
Oy. Ben de tikimi aldım. Şimdi tur 3. Ne geldi?
Bu geldi.
Ana 5 adet şınav geldi. Yat.
Ne?
Asker yat aşağı. Şınav çekeceksin şöyle.
Böyle.
Aynen. <laughs> Yusra'ya gülüyorum sen. Harekete baksana. Yat oğlum sen yat. Yat.
Ne?
Yat. Tamam hadi yat. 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 Sayıyoruz Yusra. Otur. 5 tane.
1, 2,
2, 3, 4, 5, 6 yaptı
4, 5.
Ama duvardan güç aldı.
be. <laughs> Ha, yaptı. Yaptı.
Çak Yavuz Selim.
Çak Yavuz Selim.
Ben de.
Arkadaşlar Yavuz Selim 3. turu geçti.
Şimdi 1, 2, 3.
Sende sıra.
Ne gelecek acaba? Bu geldi.
Kafada balon patlat.
<laughs>
İşte bu. İşte bunu bekliyorduk zaten. Balonlar geldi.
Hayır. O zaman da ablamınkini ben yapayım. Ya böyle yapmak yok.
Yavuz Selim tut. Yavuz Selim tut.
Hayır, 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 hayır.
Bir. Patlat. Oy. Arkadaşlar Yusra 3. turu geçti, sıra bende. Ne geldi?
Ne geldi arkadaşlar?
Ne geldi?
Ne geldi arkadaşlar?
Ne geldi?
Boş.
Boş be, işte bu.
Ben de. İşte bu.
Uhu. Ne geldi?
Ne geldi acaba?
Bu ne ya? Boş geldi.
İnşallah boş gelmez.
Hadi bir şey gel. Bu ne ya bu?
Bir daha yapacağım.
Bu el boş gitti.
Bir daha yapacağım.
Bende sıra, bende.
Ben şuraya geleceğim.
Bana güzel bir şey gelecek.
Arkadaşlar ne geldi?
Ne? Bir adet pankek.
Bir adet.
Tabi arkadaşlar bunların yediği pankekten ben yemeyeceğim. Bak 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 bak. Kızım niye bölüyorsun? Arkadaşlar bunlara geliyor küçük pankek. Ben bunu nasıl bir kere de mi yiyeyim?
Bir kere.
Bir kere de mi yiyeyim? Tamam.
Ben de öyle yemiştim ki. Ben. Ne geldi arkadaşlar?
Bakalım arkadaşlar.
Ne geldi?
Ne geldi?
Ne geldi? Kafada balon patlar.
Kafada balon patlat. Ayva yedik.
Hayır yedi. Hayır. Hayır.
Patlak patlak patlak.
Hayır. Balon patlak. Hayır.
Kafada balon patlatılmazsa eğlenirsin. Kabul mü?
Yavuz Selim bakıyor yüzüne.
Hayır, korkuyorum.
Oraya söyle, bize değil.
Ya korkuyorum.
Bak. Bir tane. Şöyle göstereyim.
Bu arada o para benim.
Baba <laughs> gözlere bak. Paraya bak, paraya bak.
Para benim olacak.
Yüsra iddialı para istiyor. Bu mu bu mu?
Bu.
O zaman bunu kafanda patlatmamız lazım.
Ama.
<laughs> Tamam.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Bir dakika. Hala pankekimi yiyorum ağzımda. Tamam dur. O zaman eğlenmek zorundasın.
Hayır.
Tamam. Ya bu ya eğlenme, hangisi?
Bu. Ama ben korkuyorum.
<laughs> Bak bu şuraya kadar çok iyi geldim, bu oyunu kaybetme. Ne diyorsun?
Ama nasıl batacağım?
Ozan Kibar patlat. Arkadaşlar Yavuz Selim'e 5 saniye düşünme süresi veriyoruz.
Gel.
Eğer ki Yavuz Selim korksaydı ablasının kafasında balonu patlatmazdı. Arkadaşlar Yavuz Selim istemedi. O yüzden maalesef Yavuz Selim'e
Eksi koyuyorum.
eksi koyuyoruz bu el. Şu an Yusra'da sıra.
Ben de. 2, 3.
Ne geldi?
Ya bu geldi.
Ya boşu kaldıralım ya. Boşu saymayalım bence. Çok boş koymuşum ben.
Evet.
Çevir. Boşları saymıyoruz arkadaşlar. Finale geldik çünkü. Kapat. Ne geldi? Suda nefes tut, yürü. Yüsra elendi bu el.
Elenmedim.
Yüsra elendi. Gel.
Bu arada çocuklara 20 saniye.
Gel, Yüsra elenecek. Ben senin kafanı burada çevireceğim şimdi sen. Yap.
Ben çevirdim mi ya?
Bak. Diyor ki çocuklara o 20 saniye öyle bir şey yok.
Hadi ya.
30 saniye boyunca tutuyorsun.
Bakayım.
Nefesini güzel al. Kaybedersen bu iş burada biter.
Evet.
Buna acımıyoruz da sana niye acıyalım? O daha küçük. 3 deyince başlıyoruz, 30'a kadar sayıyoruz. 1.
Eğer ki bir bastır. Sen saçını başını
Tamam söz veriyorum, bastım. Bastırmak yok, tamam mı?
bastıracağım.
Hayır. <laughs> Ya Yavuz Selim. Ya <laughs> dur.
Bir, iki, Bastırmayacağım.
3 1 2 Ya tabi atlattım. Ya üstüme geldi oğlum su ya. Arkadaşlar ufak bir kargaşa oldu.
Slime oynuyorum.
Yavuz Selim ıslandığı için çok kızdı. Tamam bir tanem tamam. Ama sen onun kafasını suya sokuyordun. Tamam ya.
Ben hızlı saydım, sen de hızlı say.
Ya ha, tamam.
Sen böyle hile yaptığın için.
Hadi.
Ve hızlı say. Ben duyuyorum.
3. Tamam 3'e kadar. Kafanı bir çıkarırsan hızlı saymıyor diye direkt eksisin.
Hızlı say.
Başlıyor.
Nefes al da gir.
1 2 3. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18.
Bastı.
Çıktı. Çıktı. Çıktı abi. Çıkmasaydı. Hayır. Hayır, alacak yok. Eksiği aldı. Eksi.
Ya ama çok yavaş. Bana ne?
Kamera. Vallahi gerçek alıyor. Ben gerçekten çok hızlı saydım. 15-16 diye gidiyordum ben.
He böyle. Arkadaşlar bir dahaki maçlara bakacağız. Bakalım nasıl. Arkadaşlar benim parayı tırtıklamasını bilirim.
Oğlum ben sana ne yaptım? Bir tane.
Ablam mı küstü?
Canım ben sana hiçbir şey der miyim kuzum?
Ablam beni ıslattı.
Şşş, ne oldu? Ne yapıyorsun sen?
Hiçbir şey.
Gramını vermem, gramını. Çek elini oradan. Çek, kamerada her şey gözüküyor. Bırakır mısın kutuyu? Bırakır mısın?
Tamam ya.
Ne oluyor? Bir dakika. Ben bu ev şayet kazanırsam bu paranın hepsi benim. Direkt kaçacağım evime. Bırak.
Hadi.
Ver.
Hadi devam hadi.
Tamam al seni, o gider kendinize bir şey alırsınız.
Nerede bir şey?
Arkadaşlar son tur. Ne hile ne hurda. Delikanlı gibi oynadık.
Sıra bende. Kocam ya.
Valla kamera çekiyor ya.
Vallahi kocam.
Seni linçler herkes. Çekilin, sıra bende. Onu bunu geçin. Son tur. Kazanırsam kutunun içindeki paralar benim oluyor ve arkamı dönüp gidiyorum. Bunlar burada ağlamış. Umurumda bile olmayacak. Çekilin. Ben 5 eldir burada eziyet çekiyorum.
Hayır, hep aynı çıkıyor.
Ne geldi? Hadi bir şey gel. Sarımsak ye. Ben bunu yapar ve giderim. <laughs> Para benim oldu. Ver sarımsağı.
Öyle bir şey yok.
Bakın arkadaşlar, birimizden biri kazandığı zaman siz de mutlu olun, tamam mı? Beraber yiyeceğiz bu parayı, tamam mı?
Hayır, ben yiyeceğim.
Tamam. Arkadaşlar ben sarımsağı atıyorum. Yüsra beraber yiyecek, ben yiyeceğim dedi. Ben... Oo. Bunları sarımsakla bayıltıp kaçacağım şimdi.
Bok gibi
<laughs>
Ben de yerim ki.
Yüsra saçmalama.
Ay!
Yedim.
Çiğne ağzında. Ay midem yanacak.
Gel gel.
Bir kamera da çiğne.
Yerim. Ama ödül almayacağım.
Yedin mi? Yemiyor şu an.
Yiyemiyorum. Yemin ediyorum yiyemiyorum.
Olmadı artık para. Ya babam da kazanamadı. O zaman bu para kimin? Benim.
Ah.
Benim.
Oo. Oo. Çok erken sevindim. Çok erken sevindim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 4 tane Yavuz Selim, 4 tane ben, 4 tane Yüsra. Yani bu durumda beraberlik oluyor ve oyun bitmiş durumda.
Son bir tane daha yapalım mı?
Şöyle bir şey yapacağız oylamada.
Ama ben çok az yaptım.
Bu parayı gel, gel yanıma. Şöyle yapacağız. Eğer akıllıysanız kazanırsınız. Bu parayı baba alsın diyenler el kaldırsın. <laughs> Açıldı. Lan kimse kaldırmıyor. <laughs> Bitmişim ben, bitmişim.
Önceden sevinenler sonradan kaybeder.
Tamam. Peki tamam, size bir akıl vereceğim, ben elendim. Bu ikisi kaldı arkadaşlar. Ben olsam sizin yerinizde birbirime oy veririm. Bu parayı alın birlikte harcayın, ben size söyleyeyim, yoksa bu parayı kimse harcayamayacak. İki parmak kalkarsa bu parayı alırsınız, yoksa bu para ortada kalır. Tamam. Bu parayı ikinize veriyorum. Bu para sizindir.
Biz kazandık biz. Hediyesi mi? Evet.
O para öyle yenmiyor oğlum. Bu paraya gidiyorsun marketten abur cubur alırsın, öyle yiyorsun.
Ben aslında sen kazanacaksın diye buradan biraz tırtıklamıştım.
<laughs> Da. Hadi bitirelim. Arkadaşlar bunlar sevindi, ben üzüldüm, olsun, evlatlarım mutlu olsun. Paranın hepsini alıp yesinler. Bu tarz videonun devamı için mutlaka videoyu beğenin.
Geçiyorum.
Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
Bay bay.